Arkadaşlar bugün yine ben merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Surbay Surf oynayacağız. Birinci bölüm olacak. Hemen buradaymış. Hemen şey yapalım. Çok güzel. Çok güzel figürler var gerçekten. Arkadaşlar, bu yüklenmesini bekleyelim. Arkadaşlar benim eskiden bir kanalım vardı biliyorsunuz ki. Orada bir tane bebek incelemiştik. Belki biliyorsunuzdur. İzlemesi olabilirsiniz. O kanalım artık olmuyor. O kanalımı kapatamadım arkadaşlar. Hala izler gösteriyor. Çünkü bunu da yeni yükledim arkadaşlar. Çünkü tableti dün aldım. <laughs> Gerçekten bugün de oyunları yükledim. Okulda ben öğrenciyim. Ben tam saat okuyorum. Tam saat okuyorum. Siz öğrencisiz, ben öğrenciyim. Ben öğrenciyim. Arkadaşlar siz var ya, siz çok tatlısınız aslında. Siz arkadaşlar daha 5 para kazanamadım. 5 tane kazanmışım ben. Evet, sizi çok seviyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Tamam, doğru söylüyorum. Sizi çok seviyorum ama söyleyemiyorum. Neden? Çünkü sizi çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gerçekten ben bu bütün oyunları sizin için, size göstermek için, yani siz bu oyunları biliyorsunuz ama sizin için yükledim, ben oynayayım belki. Arkadaşlar gerçekten ben bu oyunda bayağı iyiydim işte. Biraz hastaneye yakın işte psikoloji. İşte arkadaşlar. Biraz böyle şeyler olabiliyor. Yani korkak olabiliyorsun. Duygusal olabiliyorsun. Hayat seni nereye götürüyor? Ah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kızım, evet. Ben de oynayabilirim ya bu oyunları yani. <laughs> Şu neyi almalıyım? Ah, hayır alamadım. Aldım. Evet aldım mı lan? Aa, araba çarptı. Ah benim batsız yari.
Arkadaşlar yani şu an ne kadar sevindiğimi siz anlayamazsınız. Yani sen niye böyle seviniyorsun diyebilirsin. Yani bu sevinç. Sevinci kimse yıkamaz. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar insan... Ay ben neler konuşuyorum oyunu. Ay bunlar da her yerden çıkıyorlar ha. Biz neden uzaktan görmüyoruz? Biz mal mıyız? Biz neden uzaktan görmüyoruz? Uzaktan gökyüzü gibi gözüküyor orası. Vallahi vallahi bu oyun, vallahi billahi. Vallahi billahi. Vallahi billahi. Vallahi billahi. Vallahi billahi. Ay. Arkadaşlar ben biraz komiyim yani. Çocuk böyle. Aşkım geliyorum. Bekle. Şu adamdan bir kurtulayım, geliyorum. Aşkım bekle diye ağlıyor çocuk. Yazık, sevgilisinden ayrılmış. Evet herhalde ya, sevgilisinden ayrılmış. Dertli. Ah benim güzeller. Baktım ah. <laughs> Arkadaşlar kaç dakika olmuş bakalım, 5 dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha kaç sefer oynayacağım bilmiyorum ama 100 olana kadar oynamak istiyorum arkadaşlar gerçekten. Abi yuh ama ya. Çok akıllıyım bak. Ha, 4 tane kaldı ama ben topladım yine. Arkadaşlar oyun sırasında konuşmayacağım. Dediğim gibi arada film de paylaşacağım. Sevdiğim şeyler paylaşacağım. Ay. Bunlar ne diyor? Niye diyor ya? Sonra anne hani şeye kadar geldim yani böyle olabilir arkadaşlar. Olsun. Olsun. Kaç dakika oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın her zamanki gibi. Görüşürüz.